Peki o zaman mikrofon kimde? Sizde, buyurun.
Sayın hocam, bir sorum da benim var.
Buyurun.
Kızımın kuyruk sokumunda kireçleme var.
Evet.
Kan gitmiyor herhalde oraya. Ve belinde ağrı. Birkaç senedir hep ağrı çekiyor.
Kaç yaşında kızınız? Daha genç?
40 yaşında.
Ha, 40 yaşında ağrıları var.
40 yaşında yani kireçlenme dediler değil mi? Ama bir kaynama filan yok değil mi orada?
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Kaynama yok. Yani kaynama olsaydı ankilozan spondilit diyorlar ya ona, değil. Eminsiniz.
Değil.
Evet, çınar yaprağı kullanacak kireçlenmede. Derin yırtıklı iki tane çınar yaprağını ne yapacaksınız? Bir bardak suda bir dakika kaynatacak.
Ben onu kullanıyorum.
Evet.
İki kür yaptım sizin dediğiniz gibi.
Nasıl?
Rahatladım.
Evet. Yani aman derin yırtıklı olmasına dikkat edin. Şimdi efendim bizim insanlarımıza bir şey söylüyorsunuz, başını dinliyor, sonunu dinlemiyor. Bu çınar yaprakları yakında çıkacak. Bunların toplama zamanı Mayıs değil, Haziran değil. Bakın İstanbul'dan bahsediyorum. Ta Ağustos'un başı ortasına doğru. Yapraklar iyice olgunlaşacak. Taze yeni yaprakların bu amaçla kullanılması da doğru değil. Yaprak gerçekten olgunlaşacak. Nasıl ham kavunu, kelek karpuzu, kelek kavunu, ham elmayı tüketemezseniz mutlaka olgunlaşması lazım. Çınar yaprağının da mutlaka olgunlaşması lazım. Olgun, derin yırtıklı çınar yaprağı kullanacaksınız. Dizini bükemeyen binlerce insan tanıyorum.
Ne yazık ki.
Nasıl dua ediyorlar?
Ya oturunca kalkamıyorlar.
Her şeyin tabii efendim, adam oturarak namaz kılmak zorunda kalıyor.
Ağrısı sancısı oluyor tabii.
Evet.
Peki bu arada bizden,
Günde iki defa, bir sabah bir akşam bir ay.
değerli hocam, bizden şikayetçi olan izleyicilerimiz de var. Sizin yüzünüzden kıpırdayamıyorum. Yemek yapmam lazım. Birazdan eşim gelecek, ne yaptın diyecek, sizi izlediğimi söyleyeceğim. <laughs>